Arkadaşların konuşmaları. Abi GLL'de niye herkesi vurmuyorsun? Abi dün Finlandiya'ya karşı oynadığımız oyunda niye hiç kimseyi vurmadın? Abi niye herkesi sen vurmadın? Abi neden herkesi sen vurmuyorsun? Ben anlamıyorum. Oğlum bak nasıl biliyor musun? 32 kişi var. Yani bak çok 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 güzel anlatıyorum. Sen mesela bir pencereden peek atıyorsun ya mesela. Şu an kimse yok karşımda. Solo oynuyorum. 1 vs 1 atıyoruz. Mesela şuradan birisi sıkar. Hani ben ona sıkarım, o bana sıkar. Böyle peeklersin. Şöyle peeklersin. Hani oyun bu zaten değil mi? PUBG bu. Abi 32 kişi olduğunu düşün. Ben bu çocuğa şöyle peeklerken buradan mermi geliyor. Ben bunu böyle peeklerken şuralardan 4-5 tane mermi geliyor. Yani en basit örneğini verdim. Oğlum 32 kişi var karşıda. Her şey takım oyunu yani her şey. A'dan Z'ye takım oyunu. Bireysel olarak değil. Abi pasif kalıyorsak da bireysel şekilde pasif kalıyorsun. Saldırıyorsan da bireysel şekilde hep beraber saldırıyoruz. Ama herkesin aynı anda yapması lazım her şeyi. Biz 32 kişisiniz zaten. Tabii öyle ama öyle değil yani. Tek başıma gidip saldıramam. Aynen biz de 32 kişiyiz abi ve 32 kişi olarak oynaman lazım oyunu. Aktoraş TV 100 100 bit. Bizim Türk oyuncu topluluğunda budur. Yağız anlatsan da anlamazlar, Allah yardımcın olsun. Yani anlatsan anlamazlar, ben bir deniyorum şansımı. Ama arkadaşlar düşündüğünüz kadar kolay değil. Ya bazen pozisyonlarda pasif oynayıp o dağın veya o pozisyonun kontrolünü ele almak karşı takımı vurmaktan daha önemli. Atıyorum mesela nasıl anlatsam? Anlatamayacağım sanırım. Çok çok karışık. Replayler üzerinden göstermem lazım. Neyse abi sonuç olarak kolay değil ya. Cidden kolay değil. Bize zaten takımlar her şey koordine bir şekilde ayarlandı. Saldıracak takım belli. Arkada bekleyecek takım belli. Ve yardım edecek takım belli. Benim oynadığım takımda bizim oynadığımız 8 kişi yardım eden takım. Hani mesela fight sağda ya da solda biz fight neredeyse oraya doğru 8 kişi gidiyoruz. En ortadaki takım pasif bir şekilde bekliyor. Ya şey, yani hani çok çok şey düşünüyoruz yani. Bu sefer aşırı aşırı şeyler düşünüyoruz ama inşallah halledeceğiz.
Saldıracak takım kimdi? Saldıracak takımlar sağda ve solda. İkiye ayrılıyorlar. Bence anlatma taktikleri. Yani anlatsam da ona karşı koyabilecek bir şeyleri yok ya. Öyle bir dünya yok. Ya karşı taraf da taktiklerini verse zaten biz karşı tarafın taktiklerini biliyoruz. 2-3 kere replay izleyince çıkıyor kimin ne yaptığı. Ama yani karşı tarafın taktiğini de bilsen, kendi taktiğini de bilsen en sonunda orada bir kargaşa yani orası. O kadar uğraşıyor musunuz kanka? Valla maçlardan önce 4 kere toplantı yaptık. Bütün 32 kişi 4 kere toplandık yani. Oynayacak bütün oyuncular. Hatta saat 6'da yine toplanıyoruz. Her maçtan önce de bir kere toplanıp üzerinden geçiyoruz bütün konuların. Her şeyi tam teşekkürlü yapmaya çalıştım ama hadi bakalım. Yine saat 6'da toplanır şey yaparız. Ufak bir taktikleşiriz, siz de duyarsınız saat 6, 6.30 gibi. Yani ilk defa bu kadar ciddi yapıyoruz yani bu olayı. Geçen turnuva ciddi değil miydi? Abi ciddiydi ama orada başka şeyler vardı ya, olaylar vardı. Geçenki de ciddiydi ama öyle hiç yani ben şey hatırlamıyorum. Ben maçlardan önce toplanıp bir taktik konuştuğumuz günleri hatırlamıyorum. Jacqueline 8. ayı. Merhabalar efendim, selamlar. Hoş geldiniz Jacqueline'ciğim. Selam selam. Merhabalar.
Bu aralar bir scar'a saldım da hayır, hadi hayırlısı bakalım. Bugün yine menümüzde biraz belki sola takılırız. Ufacık. Sonra ranked gireriz. Ufaktan ranked takımları ayarlamak istiyorum. Ama bir ranked patlarız bugün de. Evet abi. Darkan abi selamlar Dumancım, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Geldin bir timeout yiyip gittin sanırım. Afiyet olsun canım. Azıcık solo oynarız ya bugün. Ya böyle bir saat falan, bir buçuk belki. 4.30'a kadar falan bir solo takılasım var. Özledim ya soloyu azıcık. Ah be. Kötü kaçırdık. Yividoş hoş geldin. Hoş geldin abi. Vallahi bu fight'ı ben 30 saniye daha veriyorum. Eğer 30 saniye içerisinde kimse bana ateş etmezse ben buradan basar giderim. 30 bile değil, 10. Hiç uğraşamam abi. Araba yok, safe zone çok uzakta. Ne yapıyorsunuz yapın abi. Benlik değil burası. Hadi yallah. Evet, vakti gelmiş abi. Vakti gelmiş. Hoş geldin Vetsizcim. Selamlar. Biri bağırır, biri bağırır. Yani ben yemin ediyorum bak gerçekten hiç almak istemiyorum ama ya moderatörler yoruluyor ya. Artık modları düşünüyorum yani. Ben artık okumuyorum o mesajları ama moderatörler sırf chat'in düzeni sağlansın diye ha, milleti timeout atmaktan yoruldu ya.
Allah headshot attım lan, yuh. Anti-cheat ekibi değil, BattlEye banlamış, açmayacaklarmış. Açtırırız abi. Hallederiz, bakarız bir şey. İki tane hesap olmasından dolayı birazcık şüpheli oluyor o olay. Bakarız yine, ben daha uğraşmadım onunla, bir uğraşayım. Net can basıyor ya, başka bir ihtimal yok yani. Pik atması falan çok. Begüm'le konuştum. Ben de bir gireyim araya. Hoş geldin Aslancı. Selamlar. Ancak. Merhabalar. Lan. O son anda gördüm çocuğu. Serkan Baykan 15 kişiye abonelik armağanında bulunuyor. Serkan abi. Neler yapıyorsun? Serkan Baykan. Kesene bereket abim benim. Çok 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 teşekkür ederiz desteklerin için.
Eyvallah abi, eyvallah. Hemen hemen okuyorum bir saniye. Ahmet Furkan, Mert Kiraz, Kiran, Ege Berk, Ahter, ne lan? Black 06, Niju Nisai, Furk 97, Ömer Sef... Oğlum tam bir yere bakıyorum ha. Ömer Sefa Güler, 4 Nudi, Gromosis, Kuzgun, kafamız hayır olsun. Samet ve Falcon'a gidiyor abonelikler, eyvallah. Bir de son olarak uzman çavuşa gitmiş. Eyvallah abi, kesene bereket. Erkan Baykan, eyvallah abi. Çok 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 sağ ol desteklerin için. Geldim Mustafa'm. Merhabalar. Koydum beynine mini. Pıt. Abi şu eski şeyimi geri kazandım ya. Eski piklerimi. Valorant'a geçtim. Valorant'a geçtiğim dönem kaybetmiştim abi bu pikleri. Eskiden de bu pikleri atıyordum. Bir dönem Valorant'a geçtik ya. O sırada ben bu pik atma yeteneğimi kaybettim. Ama tabii ki de tekrardan kazanılabilen bir yetenekmiş. Bunu öğrendik. Öküz gibi pik atıyorum şu an. O da sanırsam ki GLL'de falan çok geliştirdik ya olayı.
Gıcık bir pozisyon ya. Gitti mi acaba? Bence saldı orayı. Aynen orayı saldı. Berkay Altan 1. İkinci ayı kutlu olsun Berkaycığım. Selamlar. Merhabalar merhabalar. Hoş geldin kankam. Şu mini abi artık şey yapabilir miyiz ya? 6x 8x falan. Var mıdır ya öyle bir imkan? Uçucu bekleyeceğim abi. O çocuk benden çekeceği var. Bu arada turnuvada scar kullanmayı düşünüyorum. O yüzden birazcık alıştırma yapıyorum ya. Dün scar performansını beğendim. Beril'den bir tık daha güzel oluyor. Bence iyice dolanacak ya. Onu vuralım sonra önümüz açık zaten.
Düzelecek mi? Ha, düzeldi. Abi arabadan ne zaman insem araba düzeliyor. Arabayı ne zaman binsem araba bozuluyor lan. Kit bas. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Kim koydu onu oraya? Bir boost fullleyelim. Gerçi bu can doldursa ya şey ya. Böyle doldursun. Yoksa boost'um bitecek. Bir kere canım dolsun. Uf. Ne oldu lan? Gıcığına mı gitti? Bir dakika, yapmamız gereken bir hareket var. Yoksa oyunun sonu yok.
Önce bir alt katına inelim. Agro'yu bir uzaklaştıralım. Sonra tekrar üst kata çıkarız. Şu an çıkılır sanırım ya. Mini'nin headshot hasarı katı 64.2. 64 falan. O civarda bir şeydi ya. Mini'nin seriliği ve şeyi güzel. Mermisinin hızlı gitmesi güzel. Hangisini darlayacağımı şaşırdım ya. Hoş. Dur, safe'te mi o çocuk orada ya? Abi çaldılar vekilimi. Öyle gidiş yok. Öyle bir dünya yok. Nefsi 100 Türk lirası. Seviyorum seni, yenge kıskanmasın da. <laughs> Mustafa'cığım kankam kesene bereket. Eyvallah eyvallah kankacım benim, canım benim. Çok sağ ol 100 Türk liralık desteğin için. Eyvallah cansın abi. Sen attım gitmiyor mu? Ne gitmiyor? Bug'a mı girdi? Dur bekle bakacağım. Kankam bozdun Bino Game'i kankam.
Oğlum ilk headshot diğeri nerede lan? Bunun West'te 2 miydi? Ya 1'de. 1 ise Word değil. Bu kadar risk almaya. Sen de safe'de değilsin. Hatırlatayım. Onu diyecektim bak, bir de bir çocuk daha var bak, backstep atmasın aman diyeyim. Yarın bir gün sıkıntı olur. Çocuk var ya. <laughs> GG. Nice game. İlk oyun ilk win.